Evet arkadaşlar, şimdi Türkiye genelinde bir yer olmalı böyle kalmak için. Yani bu yaz mevsiminde çok fazla ısıtıcıya, soğutucuya da gerek yok. Ee, yani hani birisi çadır kur madır kur da diyecek şimdi ama yani aslında ben çadırı çok güvenli bulmuyorum Türkiye'de, o yüzden diyorum. Ya ben zamanında bir öğrencimin dairesinde kalmıştım Kastamonu'da bütün yaz yani. Hani o bana açmıştı orayı. Boş duruyordu. Öyle boş duran çok yer var mevsimlik. Evet ya. Şimdi hatırladım. Bak özellikle yazın kaldığı yeri boş tutan öğrencilere rica ediyorum, tamam mı? Öyle bir şey ayarlayalım. Okul Eylül'de başlayacak zaten. Eylül'e kadar bu problem çözülsün arkadaşlar. Daha üretken olalım. Bir şeyler üretelim. Lütfen bunu bu konuyla ilgilenmenizi istiyorum. Çünkü bu konaklama krizi büyüdükçe büyüyor. Yani hiç istenmeyen noktalara geldi. O yüzden bu konuda yani yardımınızı bekliyorum. Çok fazla seçenek yok şu an ama yani işte aslında nerede olduğunun önemi yok yani, hani Karadeniz'de de olabilir, çok uzak bir yerde de olabilir, Edirne'de de olabilir. Tabii herhalde yaşadığımız yerin parametrelerine uyacağız artık, öyle görünüyor. Neyse, bu, bu problem çözme konusunda biraz çaba gösterelim arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler. Have a nice day, bye.